Merhabalar gençler. Kazanım testlerinden bugün onuncu sınıf basınç ve kaldırma kuvveti konulu kazanım testini çözmeye devam ediyoruz. İlk soru diyor ki farklı miktarda su içeren eşit bölmeli kapların düşey kesiti şekildeki gibidir. Burada musluklardan akan suların hızları sorulmuş. Neye bağlı? Şuradaki aslında derinlik demek daha doğru. Yani musluk ne kadar derinde? M G H eşittir bir bölü iki M V kare mantığıyla potansiyel kinetiğe dönüşecek. Yani şurada H ne kadar fazlaysa su o kadar hızlı akmalı. O zaman en derindeki musluk V iki, sonra V bir, en yavaş da V üç akmalı. V iki, V bir, V üç. Yani cevabın A olması gerekir. İkinci soruya bakalım. İkinci soruda aman dikkat, öğrencilere sevimsiz geliyor. Ee, sıvı basıncını bir şekilde hallediyor, gazı da hallediyor. Ama gaz ve sıvı bir aradaysa her zaman öğrencilere sevimsiz geliyor bu. Aslında bir numara yok. İçinde hava ve su bulunan şekildeki kabın alt ucundaki musluk açıldıktan bir süre sonra. Şimdi su akışı duruyormuş, bir miktar akıyormuş ama. O zaman su seviyesi şuraya kadar geliyor, bir miktar akıyor ve seviye böyle kalıyormuş. Şuradan biliyorsunuz açık hava basıncı girmiş olacak. Açık hava basıncı. Ya şimdi en başta şu seviyeye göre P hava artı H D G yüksekliğinde, H yüksekliğinde D öz kütleli sıvı, yani suyun basıncı biliyorsunuz P sıfırdan daha büyükmüş. O yüzden su akıyormuş. Az sonra eşitlenmiş dengede olduğuna göre. Akan suyun hızı zamanla azalır. Doğru. Sıvı seviyesi azalıyor. Sıvı seviyesi azalınca havanın hacmi artıyor. Hava bir gaz sonuçta. P V'nin sabit olacağını hiç unutmayın kapalı kaplarda. Hacim büyüdükçe gazın da yani havanın da basıncı otomatikman azalıyor. Şimdi o zaman bir doğru mu? Akan suyun hızı zamanla azalır. Doğru, çünkü sıvının yüksekliği azalıyor. Kaptaki havanın basıncı azalmıştır. Bakın şurada bulduk. O da doğru. Kap tabanındaki basınç son durumda açık hava basıncına eşit hale gelmiş. Madem dengeye gelmiş, doğru mu? Kap tabanındaki basınç dediği hem havanın hem de suyun toplam basıncıyla açık hava basıncı eşit olmuş ki sıvı akışı durmuş. Evet, cevap bir, iki, üç olmalı. Üçüncü soruya bakacak olursak, bir akışkan dar bir yerden geçerken daha hızlı gidiyor. Yani dar bir yerden giderken hız arttı ya, basınç da düşüyor. Benzer şekilde akışkan daha geniş bir yerden geçerken daha yavaş gidiyor ancak basınç yükseliyor. Bu anlattığımız olaya Bernoulli ilkesi deniyor. Yani bir sıvının, bir akışkanın dar yerden geçerken hızının artması. O zaman bu farklı olması, sıvı seviyelerinin farklı olması. Bak dedik ya, şu tarafta Basınç küçük, burada basınç büyük dedik ya. Basıncın büyük olduğu yerde sıvı seviyesi daha aşağı iner. Şurada basınç küçük olduğu için daha yukarı çıkar. Yani şöyle bir şey oluşmaz mı? Basınç büyük ya, sıvı seviyesi aşağı iner. Basınç küçük olduğu için yukarı çıkar. A, e, sıvı seviyelerinin farklı olması, akışkanların hızının arttığı yerde basınç azalır. Doğru. Kesit alanı azaldıkça akışkanın basıncı artar demiş. Bak, kesit alanı azaldıkça akışkanın, bakabilirsiniz, basıncı düşüyor. Yanlış. Akışkanların yüksek basınçtan alçak basınçta doğru hareket ettiğini göstermiştir bu deney. Doğru. Sonuçta basınç yüksek, basınç düşük bir hareket oldu. Yani cevabımız deniz olmuş oldu. Dördüncü soruya bakacak olursak, düdüklü tencere. Düdüklü tencere ne yapar? Şöyle basit bir düdüklü tencere modeli çizelim. Şurada da düdüğü var. Biliyorsunuz ki yemeği içine koyduğumuzda direkt su koyduğunuzu düşünün. yüz derecede kaynaması gerekirken içeride oluşan buhar basıncından dolayı yüz derecede kaynayamaz da daha yüksek bir sıcaklıkta, mesela yüz yirmide kaynar. O zaman basınç çok arttığı için daha yüksek sıcaklıkta kaynıyor. Sizin de bildiğiniz gibi madde hal değiştirirken sıcaklığı değişmez. Eğer bu yemek yüzde kaynamayı başarsaydı bütün yemek yüz derecede pişecekti. Ama ben şimdi basıncı artırıp yemeği yüz yirmi derecede kaynatınca artık hep yemek yüz yirmi derecede pişecek. Yani yemeğin daha hızlı pişmesini sağlamış oldum. Daha geç kaynadı ama yemek daha erken pişti. Tencere içindeki gaz basıncının artması suyun kaynama noktasını düşürür demiş. Aksine yükseltir. yüz yerine yüz yirmi yaptı. Sıvı buhar basıncının artması kaynama noktasını yükseltir. Kesinlikle doğru olmuş oldu. Yani cevabımız E şıkkı olmalı. Beşinci soruya bakacak olursak. Basınç hal değişimini etkilemektedir. Nasıl yani? Yani şimdi mesela katı bir maddeden bahsediyorsak, katı bir maddeye basınç uygularsanız erimesi zorlaşır. Erime zorlaşır. Ancak buzun aykırı madde olduğunu unutmayın. Buza basınç uygularsanız aksine erimesi kolaylaşır. Bunun en güzel örneği kışın kartopu oynarken kartopunu çok sıktığınızda suyu çıkıyor basıncın etkisiyle. Öyle değil mi? Şimdi bakalım buna göre hangilerinde yüksek basınç etkili? Yüksek basınç etkili. Dağ tepelerinde yaz aylarında kar görülmesi. Şimdi dağ tepelerinde şu dünyamız, şu dağ, şu da deniz seviyesi, şu da atmosfer. Şimdi arkadaş dağın tepesinde bakın açık hava basıncı ne kadar da az. O yüzden de buza az basınç uyguladığımız için buzun erimesi zorlaşıyor. Dağların tepesinde kar kalıyor. Ama aşağılarda basınç çok olduğu için daha kolay eriyor. Yüksek basınç mı etkili, düşük basınç mı etkili bu olayda?
Bu olayda düşük basınç etkili. Bana yükseğe sormuştu. Bu gitti. Sıfır derecenin altındaki sıcaklıkta otoyollarındaki karların erimesi. Şimdi araba tekerlekleri bastığında ne oluyor? Arabanın tekerleği basınç uyguluyor. Eksi beşte de eritebiliyor basınca göre. Hatta siz düşünün. İlk önce okul bahçesinde ya da bir yola baktığınızda ilk eriyen yer insanların ayağını bastığı yer ya da arabaların tekerleğini bastığı yerler oluyor genellikle. Üçüncüye bakalım. Suyun deniz seviyesinden yüksek yerlerde yüz derecenin altında kaynaması. Bu da düşük basınçla ilgili. Yani yükseklere çıkıldıkça basınç düştüğü için yüz derecenin altında kaynıyor. Bize yüksek olanı sormuştu. Cevap Bursa. Düşey kesili şekildeki gibi olan ağırlıkları önemsiz içi boş X ve Y kaplarına eşit kütlede su konuluyor. Bakın her ikisinin de içine konan suların kütleleri yani ağırlıkları aynı. Kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi kabın şekliyle ilgili bir bilgi yok. X kabındaki sıvı basıncı Y kabından daha az olur demiş. Ya bunu bilemem ben. X kabındaki, yani niye bilemem? Tabanları bilmiyorum çünkü. X kabındaki sıvı basınç kuvveti Y kabından fazla olur. Ya şimdi bu kaplarla ilgili şunu bilmek gerekiyor. Şurada bir düzeltme yapayım. Şimdi bunların hepsinin de ağırlıkları aynı olsun. Basınç kuvveti ile ilgili şöyle yapıyoruz bakın. Eğer kap böyle düzgün yükseliyorsa F eşittir G oluyor. Şöyle. Eğer düzgün yükselseydi F eşittir G olurdu. Bakın yukarı doğru çıkıldıkça madde daha fazla, ağırlığın daha fazla olması gerekir. Tabandan çiziyorum böyle. Eğer bu yeşille gösterdiğim gibi olsaydı F eşittir G olurdu. Yukarı çıkıldıkça maddede azalma var, ağırlık daha az. O zaman ben basınç kuvvetini buradan cevaplayabilirim. X kabı şuradaki düz kap gibi. Yani burada F eşittir G diyebilirim. Buna ise bu da üç nolu kap gibi F büyüktür G diyebilirim. X kabındaki sıvı basınç kuvveti Y kabından fazla olur. Doğru mu? Bu otomatikman yanlış. Kapların düzleme yaptığı basınç kuvvetleri eşit olur. Katı maddelerde basınç kuvveti ağırlık demektir. Her iki kapında ağırlıklar ihmal edilmiş. Eşit kütlede su konulunca ağırlıklar aynı olur. Ancak bunun cevap anahtarında Denizli diyor. Bunun Denizli çıkması için normalde cevap Bursa. Denizli çıkması için o zaman şu kap tabanlarının aynı olduğunu söylemesi gerekirdi. O zaman biz de kap tabanlarını A alırsak, kap tabanları aynı olduğu için e, bu kap düzgün yükseliyor. Sağ, so, sağdaki kap yükseldikçe daraldığı için mesela buradaki sıvı seviyesi buraya geliyorsa aynı sıvıyı buraya koyduğunuzda daha yükseğe gider. Yukarısı daha dar olduğu için. Basınç da H D G olduğu için ne kadar yüksekse basınç o kadar büyük olur. X kabındaki sıvı basıncı Y kabından az olur. O zaman doğru olur. Tekrar ediyorum, soruya bir düzeltme yaptım cevabın bu çıkması için. O da tabanlarının aynı alana sahip olduğunu ekledim. Yoksa yalnız üç olurdu. yedi nolu soruya bakalım.
Şekildeki kapalı kapta bulunan gazın basıncı P gaz, kabın tabanına uygulanan sıvı basıncı P sıvı, kabın zemine uyguladığı basınç P kap. Sistemin sıcaklığı değişmeyecek şekilde buzun erimesi sağlanıyor. Ya şimdi buz eridiği zaman V'ye dokuz V olacak şekilde batar buz suya. Ve üstteki basınçtan falan hiçbir şeyden etkilenmez. Hiç merak etmeyin. Yukarıda hava olsa da gaz olsa da olmasa da bu fark etmez zaten. Sen bunu erittiğinde şuradaki fazlalık kadar bir azalma yaşar. Yani şuradaki biliyorsunuz su donarken hacimce büyüyor ya, bu V o büyüme işte. Bu yok olur. Dolayısıyla sıvı seviyesi asla değişmez siz buzu erittiğinizde. Sıvı seviyesi değişmezse sıvı basıncı da otomatikman değişmez. Ancak buradaki hacimde azalmadan dolayı P gazı, şimdi P çarpı V sabit ya gazlarda. O zaman gaza ait olan hacim büyüdü ya, gaz basıncının azalması beklenir. O zaman P gaz azalır. P gaz azalır. Peki tabandaki kap, kabın zemine yaptığı basınç. Bu niye değişsin ki? İçeride ne varsa hepsi gene duruyor. İçeri giren bir madde yok. Ee, dışarıya çıkan bir madde yok. Kütlede bir değişme yok. Ağırlıkta bir değişme yok. Katı maddelerde zaten e, ağırlık bölü kesit alanından yapıyoruz. Bu durumda da e, P kapta bir değişme olması beklenmez. O zaman bana hangileri azalır diye sormuştu. P gaz azalır. Yani yedinci sorunun cevabı B şıkkı olur. Geldik sekizinci soruya. Şu anda P gaz, bakın şu çizgiyi çizdim ya, aynı sıvıda aynı hizadaki basınçlar aynıdır. Artı H D G eşittir P sıfır. Şu andaki resim onu gösteriyor. Bu resme bakılaraktan gazın basıncı P sıfırdan büyük müdür? Hayır, aksine P sıfır P gazdan büyüktür. Çünkü P gaza H D G'yi ekleyince P sıfır vermiş. Öyle değil mi? Bu yanlış. M musluğu açılıp, açtım M musluğunu. Bir miktar sıvı akarsa bak. Bir miktar sıvı akarsa şura azalır mı? Tekrar dengeye gelmek için. Şimdi aynı hizada basınçlar aynı olacak ya. Şimdi bu aşağı indi. O zaman şuradaki H arttı gaz. O zaman ne olması lazım? Sol tarafında azalması lazım. O zaman burada aşağı iner. Burada aşağı inince de gazın hacmi büyüdüğü için basıncı düşer falan. P gaz azalır, bu doğru olur. üç numara cümle. Ağzı açık bölümden bir miktar sıvı eklenirse. Şuradan bir miktar şunu sileyim ben. Geriye alayım. Geriye alayım. Bilgiler birbirine karışmasın. Şöyle geriye alayım. Hemen şuradan sıvı ekledik bak. Şuradan sıvı ekledik. O zaman tekrar dengeye gelmesi için bu sıvıyı bu tarafa doğru yürütür. O zaman gaz sıkışır bak. Gaz sıkışınca hani P V hep sabit ya. Hacmi küçülürse basıncı artmak zorunda. Ee, gazın öz kütlesi azalır demiş. Bu başka bir şeye değinmiş. Gazın kütlesi aynen duruyor. Değişmedi etmedi. Ama hacmi küçüldü. Öyleyse öz kütlesi ne yapar? Artar. Bu ne demiş? Azalır demiş. Bu da yanlış. O zaman yalnız iki mi oluyor? Doğru olan. Cevap A şıkkı.
Devam edelim. Ya gördüğünüz gibi bir numara yok. Gaz ve sıvı da olsa kurallara uyup soruyu çözmeye bakın. Bunları sırala demiş. Bak bu çok daha kolay. Şimdi şu şöyle çizgiyi çizdiğimde aynı sıvıda aynı hizadaki basınçlar aynıdır. O zaman P sıfır P gaz artı H D G'ye eşit. Yani P sıfır P gazdan daha büyük. O zaman şuradaki P bu hepsinden büyük. Çünkü P mesela P sıfır artı H D G. Düşünsenize en büyük bu, en dipteki en büyük olacak. P büyük P sıfır, o da büyük P gaz. Yani dokuzun cevabı C şıkkı gibi duruyor. Bu soruya bakacak olursak basınçları sıralayınız. Ya bakın aynı sıvıda aynı hizadaki basınçlar aynıdır. Yani bu Z noktasının basıncı ile bura aynıdır, haberiniz olsun. O zaman en dipte sıvıda Y var. Y'nin basıncı Z'den, Z'ninki de X'ten daha büyüktür. Sıvılarda ne kadar dibe inerseniz basınç o kadar büyüktür. Düz mantık. Bu kadar basit. Cevap B şıkkı. on birinci soruya geldik. Zannedersem on birinci soru son sorumuz. P K, K noktasına bakarsak gazın basıncı direkt buraya geliyor. Sağ tarafa bakarsak hem açık hava basıncı var hem de H D G var. Resme bakarsanız gaz basıncı açık hava basıncından daha büyük. Şimdi ben ne yapıyorum? Deniz seviyesinden daha yüksek bir yere çıkıyorum. Yani basıncın düşmesi gerekmez mi yükseklere çıkıldıkça? Bu basınç düşer düşmez sıvı bu tarafa doğru yürümeye başlar. O zaman bura aşağı iner, burada yukarı çıkar. Bak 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 H nasıl arttı? Aradaki fark resmen arttı. Şimdi gazın hacmi büyüdüğü için hani P V sabit ya, gazın hacmi büyüdüğü için basıncı da düşer. O zaman bu da azalır. O zaman H seviyesi artar, doğru. Gazın öz kütlesi azalır. Şimdi gazın D eşittir M bölü V olduğunu biliyoruz. Gazın kütlesinde bir değişme olmadı. Ama gazın hacmi arttığı için öz kütlesi azalır. O zaman bu da doğru. K noktasındaki basınç azalır. K noktası yani burada olsa, burada yeni sıvının gaza temas ettiği yerde olsa hacim büyüdüğü için gazın basıncı azalıyor. O da ona eşit olacağı için bu da azalır. Hepsi de doğruymuş. Böylelikle onuncu sınıf dokuz nolu kazanım testinde beraberce bitirmiş olduk. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.